Ana doğru ya Apo. Sade Suudi Arabistan yazmıyor burada.
Lan bu gidişle senden kurtuluyorum ha.
Ula Apo buranın adresini mi verdiydi?
Eyvallah vallahi inanasım gelmiyor ha.
Bak Apo. Suudi Arabistan oldukça sıcaktır. Başına şapkayı giymeden sakın ha ki çıkmayasın sokağa. 65 dereceymiş gölgede. Güneşte 165 dereceymiş. Vallahi kanser neyin varsa captıdak gidersin de orada akbabalar yerlerini çöllerde.
Aman, sıcak mıcak vız gelir tıras gider ben yeter ki olsun canım.
Bir de içki yasağı varmış orada. Bak demedi deme. Bir kadeh zıkkımlanacaksın, dilden olursun ilim Allah.
<laughs> Ben zaten 40 yılda bir kere içiyorum. Onu da dün akşam içtim, bir daha da içmem. Yeter ki olsun.
Öyleymiş öyleymiş, kısas varmış. Hırsızlık yaparsan elini kolunu alıveriyorlarmış.
Daha kötüsü var İnci. Hovardalık movardalık yaparken yakalanırsan anlıyorsun ya, senin ufaklık aynen Bülent Ersoy. Her ne kadar memişhaneden memişhaneye kullanmaktaysan da yine de dikkatli ol derim.
Ya şunu doğru dürüst okusana, belki başka bir yerdir. Hah, Almanya olamaz mı Almanya?
Hayal kurma oğlum, Almanya içeridekileri sepet. Ne malum Avustralya olmadı. Orada da kangurular varmış. Apo, sen hiç kanguru gördün mü la? Git aynaya bak.